Hurmatat hurma suyundan light dondurma tarifi yapıyoruz. Sütümüzü önce bir kabımıza boşaltıyoruz. 40 dereceye kadar ısıtıyoruz. Hazırlamış olduğumuz toz karışımı üzerine ilave ediyoruz. Bu sizin emligatörünüz olabilir, salebiniz olabilir. Şeker miktarında ben 1 kiloya yani 260 gram hurma suyu kullandım. Hurmatat hurma suyu. Siz daha az şekerli ya daha çok şekerli istiyorsanız ona göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Bunu 50 dereceye kadar ısıtıyorum. Kaynamasına gerek yok. Ondan sonra makinemize atıyoruz ve dondurmamız hazır oluyor. Normal herhangi sizin sade dondurmanızdan yapısı hiçbir şekilde farklı değil. Atıyorum işte siz saleple yapıyor olabilirsiniz. Sadece tek yapmanız gereken şekeri çıkartıp onun yerine hurma suyu ilave etmektir. Aynı miktarda. Çünkü tat oranı aynıdır ama özellikle dikkat edelim. 80 Brix hurmatat hurma suyu olmalı. İyi çalışmalar.